Dealer,s Life videosuyla karşınızdayız. Bu videonun ikinci bölümünü çekiyorum. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmanız yeterli. Haydi videomuza geçelim. Dükkanımızı açmakla başlayalım arkadaşlar. Şu 25 milyona ulaştık arkadaşlar. 52 hafta boyunca sürdü. Şu an bayağı geçmiş. Bir yıldan fazla olmuştur bence. 25 milyondayız. Bu milyonu ben uçurmayı düşünüyorum. Böyle daha çok arttıracağım. Ve şu ana kadar toplam brüt hasat 92 milyon 498 bin 611. Hani baya demek ve açık arttırmadan eşya alalım. Mesela şurada bir top var. Bu topu almaya çalışalım arkadaşlar. Efsanevi olduğu için alıyoruz. Hemen topumuzu alalım. Kazanırız bence. Haydi. Çok yükselmesin fiyat. Topu alalım ve geri dönelim. Ya bir kere daha son kez basış yapıyorum ve top bizim oluyor. Ve top bizim oldu arkadaşlar. Şimdi başka ne var? Şu var mesela, fiyatı yok, baya düşük bir şey. Ve bu var. Bunun fiyatı da baya düşük bir şey. Düşük eşya aldıkça batarız. Hani yüksek eşyalarla uğraşmamız gerekiyor. Bunu ben tamir ettireyim. 36.000 138 bin lira ödemiş olduk. Umarım 300 bin civarı bir şeye satabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Burada kalsın şu anlık. Şurada bir sandık var. Durumu iyi diyor. Yine almam ben. Efsanevi diyor. Çok iyi bir durumu var ve 1 milyon lira tahmini fiyatı var. Ben bunu 691 kabul etmeyin. 800 bin neyse alalım arkadaşlar. Şurada bir müşteri daha var. Yok, ben almıyorum. Yok, bu da alınmaz. Zaten bu tür şeyler göre etmiyor. Sesi açmadım çünkü ses, ben videoda sesle konuşurken oyun sesi benim sesimden daha fazla geldiği için sesi açmadım. Ama isterseniz sesi açabilirim, bir dakika. Hemen bunu satın alalım ve sesi açalım. Neyse 1200'e aldık. Sesi azıcık açmaya düşünüyorum. Azıcık açtık. Durumu kötü ve gönderelim. 23 milyona düştük arkadaşlar. Ve yeni iş tamir edildi. 700 bin liraya ne tamir edildi? Bu tamir edildi. 700 bine çıktı ve diğerlerini daha bilmiyorum. Bunu da bir tamire gönderelim. Umarım zarar etmeyiz. Şu an 4'te eşya bulunuyor. Yani 49 dolar kötü yani, ben ondan alıp satarsam dükkan zarara girer. Yok, bir dükkan masrafımız toplamda 161 bin ve burada bilgi, karizma, sezgi ve şansı baya geliştirdim. Birazdan göstereceğim ne kadar istediğini. Baya fazla istiyor. Yani 50 milyon bassak anca maxlanır durumunda.
Güzel eşya çekme oranı düşmüş. Mesela ben bunu almam. Durumu iyi çünkü kötü eşyalar daha iyi para ediyor. Nedeni tamir ettiğimizde 2-3 katına satabiliyoruz. Yani bunu aklınıza çıkarmayın. Ve depo savaşları iyi bir eşya var. 1543 lira üretilmiş. Tokmak iyi bir fiyat edebilir. Satın alalım bu açık arttırmayı da. Haydi bizim olsun bu açık arttırma. Bir de efsanevi bir motocross var. Onu da almayı düşünüyorum. Umarım durumlar kötüdür. Çünkü tamir ettirip 2-3 katına satacağım ve satın aldık açık arttırmayı. Hemen durumlarına bakalım arkadaşlar. Tokmak çok iyi. Altın kolyen yok. Bu para etmez. Bununla uğraşmayalım. Bu da yani tokmaktan umudumuz var. Umarım öyle olur. Çünkü 1500 yılları dedi. Devam edelim arkadaşlar. Durumu çok kötü. Hemen atalım. Ucuz şeyleri de almıyoruz açıkçası. Mesela bak bu durumu pahalı bir şey demedim size. Ucuzdur dedim. Devam edelim. Almaya gelmişler. 500 bin değil. Tahmini değer 700 bin civarı. Sana 790. Tamam sen devam et. Sana satmıyorum. Başkasına satarım artık. Buraları kontrol edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şu ana kadar 22 milyona düştük. Baya düştük. Ama eşyaları satınca 30 milyona çıkmamızı umuyorum. Yok bunu satın almam ben. Devam edelim. Para basın önüme. Önüme para basın. Eşya satın alan şu anlık yok. Hepsi satıyor. Neden bilmiyorum. Devam edelim. Ve Vendetta posterini almaya gelen biri oldu ödenen. O zaman sen 1700 de verirsin. Bu cidden verdi ah. Neyse devam edelim. Bir eşya daha almaya geldiler. Değer 300 bin diye 301 ödedim hatta. Değeri bilinmiyor. O yüzden ben bir bunu çıkarayım. Düşüneyim. Süper, teşekkürler. Neyse açık arttırmadaki karımızı da aldık. Sonunda ciddi bir şey. Toplam 15.000 lira kazandık. Ve daha 1 milyon. Toplamda 2 milyonluk eşya var. 26 milyon mu olacak? 27 milyon, 28 milyon civarı bir şeye çıkacağız arkadaşlar. Eşyayı hemen getirdi. Hemen bakalım. 300 bin diyorsan sen 350 verirsin. Verirsin bence. Tamam hadi 340. 300 bin buradan toplam 300. İyi kar ettik. Buralarda devam edelim. Bu neydi? Bak bir de ben bunun için girmiştim ama neyse. Motosiklet iyi çıktı. Karımız hadi lan 41. Neyse onu aldık. Şu an hala kardayız. Devam ediyoruz. Yok almam. Devam et. Sen Harry Potter getirmiş. Daha sonra eşyayı almaya gelen biri oldu. Sonra her şükür. Almasam 1 milyon derim. Neyse devam edelim. 25.830'a çıktık arkadaşlar.
Dükkan masrafı ne zaman gelecek bilmiyorum. Neyse buraya gelelim. Kötü kötü bak. İşte bunun için mutlu oldum yani. 300 bine kadar çıkar. Biz de bir 150 bin ya da 200 bin masraf ederiz. Toplamda 1 milyon liraya satma imkanımız var yani. Tahminen doğru. Hadi alalım. Ve şimdiden itibaren satın alımı sayıyorum kendim. Aldım biliyorum. Aldım işte arkadaşlar. Epic var. Tahmini değer 300 bin, kötü durumda. Ben bunu alırım. Neden almayayım? 300 binden bile alsak tamir edip 600 bine falan satabiliriz. Bir de bunun başı ejderha şeklinde olan geliyor. Böyle başında ejderha. Onlar da güzeldir. İyi para ediyorlar ama her zaman da değil. Bazuka'nın şekli çok garip. Antika roket atar. Feodal Japon ile bağlantısı var. Ve bunu da satın aldık. Devam edelim. Mesela şurada bir kötü adam vardı. Ben adama girmeyeyim şu anlık. Bunu da istemiyorum. Hemen buradan çıkalım. Eşyalarımızı kontrol edelim. Buna 72 bin masraf gitti. Toplamda 600 bin ya da 1 milyona çıkacak. Bence bu bazuka bundan daha pahalı olması bekliyorum. Bazuka bence o mitsel tahttan daha pahalıdır. Yorumlara yazın. Hangisi daha pahalıya satılacak yorumlara yazın arkadaşlar. Birazdan bakacağız. Bu ne kötü durumda, almayın. Kağıdı bana 20 binden satmaya çalışanlar var. Artık ne diyeyim. Burada yok, satın almam ben, devam edelim. Ve efsane ve iyi durumda bir eşya geldi. Tahmin ederiz. 275 binden alırım. 210 bin tamam hadi kabul. Devam edelim arkadaşlar. Hem bunu da tamire bırakayım. Şurada 2 günlük tamir alacak. Hepsinin 2 günlük tamiri var. Sonradan fiyatlarını öğreneceğiz veya öğrenemeyeceğiz. Çünkü bazılarının fiyatları öğrenilmiyor. Müşteriler artık ellerinde ne kadar varsa veriyorlar. Evet. Pompalıyı sonunda almaya gelen bir geldi. 1 milyon 80, 180 bin. Bak. Buna ben satmam asla. Kasa getirene satacağız ve yok satın almam bunda. Abi ben bu pompalı ve bazukayı satana kadar bir hızlandırayım buraları.
Arkadaşlar tamir başarılı oldu. Tat 530 bin civarında bir şeye satılabilir. Roket atar ise 570 bin roket atar diyenler kazandı bu yarışı. Onları tebrik ediyorum buradan. Roket atar yazan yorumlara kişileri tebrik ederim. Ve şimdi belki satışta daha fazla edebilir de mesela, bakalım. Satışa bakacağız. Hadi be. En son fiyat 670 bin. Dur bir dakika, şu an işler değişebilir. Neden bahsediyorsun? Bir de gençler büyük bir suçlu yani selerek bu sefer bu parayı almasak oluyor. Madem o zaman kalsın, teşekkür ederim. Neyse, parayı almadık bu sefer. Geçen sefer almıştım. Suçlu enseledikçe eşyaları satıp bizlere veriyorlar. İlginç. 690 binden satmıştım herhalde onu. Evet galiba. Bazuka kaç liradan gidecek? Ona da birazdan bakacağız. Bazukayı satana kadar da bir hızlandırmayı yapayım buraya. Evet arkadaşlar, bir Pokemon topu bulduk. Videomuza devam ediyoruz. Tahmini değeri iyi durumdadır. Yani bu 1 milyon falan çıkar mı bilmem. Ama umarım çıkar. Poke topu diye isimlendirilmiş. Biz Pokemon topu diyelim. Ve dolaba çıkarttırmaya da girelim arkadaşlar. Bu sefer özel bir şey var mı mesela? Bence yok ama şu an fiyat 100 bin arası bir şey. Evet, kötü bir şeyler fiyat verdi. Neyse, devam edelim. Poke topunu tamir edelim. Şu bıçağı da tamir edelim ve dükkanımızı tekrardan açalım. Müşteriler gelmeye başladı. İyi durumda bir sandık var. Bunu da bir satın almaya çalışalım. Artık kötü durumda sandıklar falan gelmiyor. Aslında onların pahalısı gelse daha fazla fiyata satılıyor. Efsanevi iyi durumda bir adet eşya var. Tahmini değer bilinmiyor ama ben 183 lira alayım. Şu ana kadar satılan eşya haftalık istatistikler. Satılan eşya 6, alınan eşya 6, satılan eşya 2, alınan eşya 6, ilgilenen müşteriler 9, brüt hasat. Masraflar 7 milyon, diğer hafta giderler. Yani bu hafta zararda gibi gözüküyoruz, 1,5 milyon ve toplam brütü hasatı 100 milyona çıkarmayı başardık. Şu an elimizde 25 milyon var. Biraz saçma. Hemen bakalım, bir eşya daha satın almıştık. Bunu tamir edelim. Bunu maalesef tamir edemiyoruz. Bir sonraki gün tamir ederiz artık.
Devam edelim arkadaşlar. Bu elimdeki eşyaları satmaya çalışıyorum. O 600 o poke topu tamir edildiğinde çok iyi fiyata gidecektir. Aha tamam. Aradığımız şeylerden biri geldi ve ucuza satıyor. Bunu satın al. Tamir edeceğiz. 2-3 katı paraya kadar çıkacak tahminen. Yani en minimum düşük 3 katı. Efsane ve epik ögeler efsanevilerden daha pahalı oluyor genelde ve bu durum çok iyi. Hemen bunu satışa çıkaralım diyeceğim. 900 verir mi ki? Bir düşünelim. Bilmiyor. Devam edelim arkadaşlar. Durumu iyi, 600. Bunu da satın almayı deneyelim diyeceğim de sen bayağı aç gözlü çıktın. Satın almadık onu. 3 eşya. 3 eşya mı? 2 eşya tamir oldu. Diğeri daha tamir oluyor. Bunu tamir edelim. Ve bunu da tamir edelim arkadaşlar. Bunlar tamir oldu mu kayda tekrardan geri döneceğim. Buraları hızlandıralım yine. Ve arkadaşlar Poke topunu satın almaya biri geldi. Hemen bunu bir dakika, beynini yıkayalım. Ne kadar istiyor? 1600 istiyor. 1300 alır mı? Yok, almadı tekrardan. 1400 ver. Abi sahte, tamam 1400. Anlaştık. İtibarımız düştü maalesef. Ne yapalım? Biz de sahte olarak aldık. Bir kılıç var. Şurada kılıç kaç eder diyor. 700 sen verir misin? Verdi. 700'e aldık arkadaşlar. Ve bugünlük hasadı da bitirdik. Bizden bu kadar arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Ve hemen sağ tarafta bunun bir önceki bölümünü bırakıyorum. Ona da linke de tıklayıp gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi görüşürüz.
Working all day all night 네가 바란 대로 나는 될 거야 랩스타.